Meral, yeni bir kamera alacağım.
Efendim?
Ne dersin? Alayım mı kız?
Al be al. Git ne halin varsa gör. Bıktım bu senin kamera derdinden.
Ve işte böyle sevgili dostlar, yeni yıl, yeni başlangıçlar dedim ve kendime yeni bir hediye aldım. Tabii eşim Meral'in izniyle. Hepsini size tek tek anlatacağım. Öyle sponsor vesaire de değil yani, hepsinin parasını verdim. Şöyle kapatayım. Bakın, hatta dedim ki arkadaş benim YouTube kanalım var, biraz indirim vesaire. Vallahi Fujifilm zaten fiyatlar da makuldü. Herhangi bir indirim de yapmadı, sponsor da olmadı. Bastım parayı aldım. İlk defa sizinle birlikte bu kutuda neler çıkacak, neler aldım hep birlikte seyredelim. Kutumuz burada. Şu çantayı verdiler bana. Çok da güzel bir çanta. Bütün hepsini aldı ve clapperboard dedikleri. Vallahi çok ısrar ettim. Abi bunu vermeyin, düş parasını falan. Abi dedi bunu vermek zorundayız. Vlogger kit'in içerisinde bu da varmış. İsterseniz hiç yani bir süs olarak kullanırsın dedi. Kutuyu açtık. Bakalım başka ne var? Böyle üst, üzerinde bir koruma petleri var. Bu petleri böyle kaldıralım. Ya işte film filan çekmeyeceğiz. Sadece bir aksesuar gibi böyle herhalde evin güzel bir yerine ya da kameralarda, çekimlerde arkada fonda duracak. Ama çok kaliteli yalnız ha. Öyle çok dandik bir şey de değil. Ne kadarmış bunun fiyatı? Bir bakalım. iki yüz elli liraymış. iki yüz kırk dokuz lira on yedi kuruş. İşte iki yüz elli lira. Evet. Hadi bakalım başlayalım diyeceğiz ve başlayacağız. Bu böyle. Bu bir. Bunu en son söyleyeceğim. En baştan bakalım neler var. Ee, kameranın böyle el gimbal gibi ama değil. Bunu kutunun içerisinde, vlogger kit'in içerisinde selfie çubuğu gibi ama şarjlı. Zaten en çok ondan istedim. Evet, bu böyle açılıyormuş. Bunun fiyatı neymiş abi? El tripodu diye geçiyor. Bugünkü fiyatı altı yüz yirmi beş lira. Kutusu böyle. Bunu da çıkartalım. Bakalım ne var içinde. Kendinden power bank gibi düşünebilirsiniz. Bakalım. Malum kitapçıklar, ne olduğu ne bittiği. Bir askısı var. El askısı. Bu güzel, işe yarar. Bu nemi alan. Evet, nemli ortamlarda. Bu da şarj kablosu. Type C, U S B ve bu da küçük. Çok da küçük değil ha ama böyle ele geliyor ya. Bu da pa-, e, tripodun ayağı üçgen. Evet, güzel. Şu ayaklar açılıyor.
Başka kutuda bir şey yok. Kitapçık var ama kabı çok güzel, koruması filan harika. Buna kameramızı takacağız. Buradan da aynı zamanda şarj ediyor. İki ışık yanıyor. Evet, yarı yarıya dolu gelmiş. Bu da böyle dursun. Bundan sonra ne var? Evet, ne çıktı? Tombaladan. Bu da ışığımız. Bunun fiyatı ne demiş? L E D ışığı. Evet. Godox'un. altı yüz yirmi beş lirada bu arkadaş. Sağ olsun Meral Hanım izin verdi. En başta <laughs> gördüğünüz gibi uzun zamandır böyle bir set kurmak istiyordum. Yani almışken hepsini bir alayım. Bugüne kadar bütün önceki videoların hepsini iPhone'la çekiyordum. Bıraktığı bardaklara böceklerin bulaştığını bildiren Barbutçu var ben. Ee, ilk aldığımda iPhone on üç güzel randımanı iyiydi. Pili uzun dayanıyordu. iki sene kadar oldu. E şimdi pili az gitmeye başladı. Bir de tedirgin oluyorsun. Bazen e, uçak modunu almayı unutuyorum. Bu sefer ne oluyor? Telefon birisi aradığında yayın kesiliyordu falan. Neyse artık o dertleri arkamızda bıraktık. Type-C şarj kablosu, böyle bir ışık on off. Zamanla bunları hep kullana kullana öğreneceğiz. O ışık. Evet, rengarenk. Bakalım. Evet, bunu kapatalım. Şimdi bu ışığımızı da böyle koyalım. Bir sürü şarj kablomuz oldu. Evet, tombaladan çekiyoruz. S D kartımız çıktı. yüz yirmi sekiz gigabayt. Valla bunun yanında verdiğine göre işe yarıyordur. Şu bant açık mıymış ya? İnşallah içinden çıkar. Hiç kontrol etmedim orada. Bakalım. Bunda, bu da kameramızın S D kartı. Bir sürü yazılar vesaireler. Evet. Şöyle yapalım. Bu da S D kartımız. Bu S D kart yüz yirmi sekiz gigabayt. Ne kadarmış? beş yüz lirada bu S D kart. Dediğim gibi Fuji yanında verdiyse işe yarıyordur. Hızını bilmiyorum. Eğer başka tavsiyeniz varsa yorumlarda yazın. Evet, tombalayı çekiyoruz. Yılbaşı tombalası ne çıktı? Evet, lensimiz çıktı. on beş kırk beş ben tercih ettim. Neden ben bu on beş kırk beşi tercih ettim? Aslında ilk on beş elli, on elli miydi? Evet, onu alacaktım. Ben e, zaten bu kamerayı almaya ilk karar verdim. Koray Birand'ın YouTube kanalında vardı. O Japonya videosu vardı.
Bir sene geçti ve biz tekrar Japonya'dayız arkadaşlar.
Orada seyrettim. Ya aslında D J I'ın o El Pocket, onu mu alayım, bunu mu alayım derken en sonu şöyle almışken güzel bir şey alayım dedim. Bu, bu kamerayı almaya karar verdim. M beş kullanıyordu Koray.
Filmin tamamı bu X M beş ile çekildi arkadaşlar. Ben bunu şöyle göstereyim size, belime asıyordum.
Fakat M beşi ne bileyim bana biraz şey geldi, böyle oyuncak gibi geldi. Kamera baktım daha böyle ele oturuyor, daha biraz daha gösterişli. Lensini de ona sordum. Sağ olsun yorumlarda bana cevap verdi. on beş kırk beş al dedi. Hem hafif olur dedi. Onun tavsiyesi üzerine Koray Birand'ın bunu aldım. Evet, bunu da açalım bakalım. Ha dur, bunun fiyatı ne kadarmış? Siyah on beş, beş bin liraymış abi bu da. Bu lens de beş bin lira. En sonunda totali söyleyeceğim. Tabii böyle toplu aldığı zaman da indirim yaptı Fujifilm. Evet, bir sürü kitapçıklar falan pişman. Artık bunları okuyan var mı? Aslında bunların ne bileyim kağıt israfı demeyeyim de ne koyuyorlar ya. Olmasa daha iyi. Evet. Abi bu çok küçükmüş ya. Oyuncak kamera gibi. Neyse dur bakalım. Oyuncak, oyuncak gibi abi ya, çok küçük. Bunu böyle bırakalım. Abi şu ufacık şey beş bin lira. Uuu. Neyse Meral izin verdi. Başka var mı şey? Yok mu? Oh, şuraya bak, kasası. Ne kadar şeymiş. Lensin kutusu böyle abi. Bunu da bunun içine bırakalım. Şöyle kaldıralım. Hepsinin kutusu mevcut. Evet, lensimiz de burada. Ortamda toz yok. Açabiliriz. Gerçi toza karşı dayanıklı diyor ama neresi toza karşı dayanıklı? Fujifilm. Evet, kapağımız burada. Ağzımızdan tükürük sıçramasın.
Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürmek isterdim ama ondan da anlamazsınız ki.
Dikkat edin eğer bunu takarken lense tükürük gelmesin konuşurken. Bu da burada. Evet, pırıl pırıl. Şurada bir şey mi var lan? Evet, sonra bakarız. Tamam. Lensimiz de burada abi. Çekilişe devam. Bakalım şimdi ne var? Oo, mikrofon. Bu seti almamdaki en büyük sebeplerden bir diğeri de mikrofondu. Şu gördüğünüz mikrofonu
En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor.
ben nereden aldım? Vatan Bilgisayar'dan mı? Yani neyse bir marketten aldım. Ondan sonra en ucuz hangisi dedim, bu. Ve çok da güzel sesimi alıyor. Siz de göreceksiniz. Yalnız bunun bir dezavantajı tabii böyle altı metre bir kablo var. Öyle bir şekilde çözüyordum. Ondan sonra şey oldu. Ee, ne bileyim, iki kişi konuşurken bir kişinin sesi iyi oluyordu. Diğeri karşıdaki sesi az geliyordu. Ama herkes videolarımı seyrediyordu. <laughs> Ciddi izlenme sayıları oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı, bu videoda beğenmeyi unutmayın. Önceki videolardan da iPhone on üçte yaptığım ve kimsenin iPhone on üçte çektiğime inanmadığı, çoğu kişinin de işte GoPro'la mı çekiyorsun, işte profesyonel kamerayla mı, neyle, ben hep bunu GoPro ile çektiğini sanıyorum falan dediği videoları izleyebilirsiniz. Yine bir Çan Çin Çon yazan bir kitapçık. Bunu böyle koyalım. Evet. Neme karşı yine bir jel. Evet, çok kibar bir kutusu var. Şunu şöyle koyalım. Evet, bunun Godox'un yaka mikrofonu ne kadarmış abi? Çift mikrofon iki bin dokuz yüz on yedi lira abi. Bakalım.
Vallahi fiyat performans olarak iyi gibi. Abi bu ne? Bir sürü kablo var içinde. Of. Evet, bunlar videolarda izlemiştim. Ee, alıcıdan kameraya şarj şeyleri, telefon için falan fişman. Başka var mı? Evet, ölü kediler çıktı. Evet, dead cat. Ondan sonra rüzgarda, evet, açık havada şeyde, deniz kenarında bizim barınakta tekne videolarını çekerken o rüzgar çok problem. Umuyorum ki bunlar işe yarar diye tahmin ediyorum. Şu mikrofonun üzerindeki o küçük sünger işe yaradıktan sonra bu hayli hayli yarar. Çok yumuşak bir dokusu var ya ama çok büyük değil mi ya siyah? Neyse. Bakalım. Mikrofon da burada. Kutusu kendinden şarjlı. Evet, açıyorum. Açtım. yüzde elli dokuz şarj ile geliyor. Herkes aynısını söylemiş. Güzel. Şimdi bunların burada ana alıcısı. Nasıl çıkacak abi bu? Ha, şuraya basarak mı çıkıyor? İlk defa açıyorum. Kusura bakmayın. Fakirlik böyle bir şey abi. <laughs> Hakikaten ya, çıkaramadım. Evet. Ha, bunlar böyle çıktı. Mikrofonum çok kibar. Ha, şöyle tutarak çıkıyor. Ha, şu, şuradan tutarak çıkıyor. Mandallar. Sağ sol iki, bir iki. Bu da böyle. Ama sanki kırılacak gibi ya. Ya bunu çıkartırken şu kapağı yükleniyor ya. Sanki kırılacak gibi bir his geldi içime. Evet. Açtık. Şunları çıkardıktan sonra bunlar aktif olacak. İşte bunları sonra yapacağız. Kurulumu vesairesi sonra. Mıknatısı mı? Ha. Evet, düşmüyor bak. Evet, kapak açıkken bu da düşmüyor. Güzel. Bu da böyle abi. Ama fiyatı iyiymiş ya. iki bin küsür. En sonunda bütün paketin fiyatını size söyleyeceğim. Buna vlog, vlogger kit diyorlar. Vlog kit ya da neyse işte. Kabloyu da buraya koyalım. Bu incik boncukları ay ne olur kaybetmeyeyim ya. Çok zor oluyor. Neyse, bu bunundu. Bunları kaybetmeyeyim. Ne olursun kaybetmeyeyim. Kaybetmemem lazım. Bakalım. Meral kızar sonra. <laughs> Neyse. Şunu da kapatalım.
Tamam. Evet, çekilişe devam. Hı hı. Dur bakayım, küçükten başlayalım, büyüğe doğru gidelim. Heh. Şimdi şu Vlogger Kit'in içerisinde bu vardı. Fakat ben e, konuşurken, yürürken video çektiğim için bu bana çok şey geldi ama bunu niye aldım? İstersen bunu çıkarabilirdim. Bunda da power bank özelliği olduğu için bunu tercih ettim. Bunun yerine şöyle bir tripod aldım. Bu da çok videolarda gördüm. Bayağı işime yarayacağını tahmin ediyorum. Fujifilm tripod ne kadarmış bu abi? Neyse, fiyatını söyleyeyim. <laughs> Bu beş bin üç yüz otuz üç liraymış. İndirimsiz. Tabi bunlardan totalde sonra indirim yaptı. Yo pardon, üzerinde etiket var. altı bin beş yüz doksan yani altı bin altı yüz liraymış bunun fiyatı. Bu kite dahil olduğu için evet beş bin üç yüz liraya geliyor bu. Bir indirim mi var? Aynı şekilde böyle set olarak aldığımız için Fujifilm bunlarda indirim yapıyor. Ama dediğim gibi bunlar bu güncel fiyatlar. Bir de şey e, diğer YouTube videolarında izledim. O benim çok hoşuma gitti. Yurt dışına gidip alıp getirmenize değmez diyorlar. İşte Amerika'daki fiyatla Türkiye'deki fiyat politikası aynı dedikleri için bu da beni biraz cezbetti. Hoşuma gitti. Neyse, öyle böyle de bu paraları verdik. YouTube'dan kazanacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Yorumlarda tavsiyelerinizi bekliyorum. Abi ne güzelmiş ya kadifeden kesesi. Evet, kesemiz artık kadifeden. Tripodumuzu da böyle paketlemişler. Kaçmasın diye güzel güzel sarmışlar. Bunları atalım. Kadifeden kesesi, kahve gelir sesi. Oo, güzel. Evet, plastik ama böyle deri gibi bir hava vermişler. Güzel ya. Buraya basıyorsunuz, ayarlıyorsunuz değil mi? Evet, kırmayalım ilk günden. Yok, güzel. Yakın, zoom, stil vesaire hepsini değiştir. Öğreneceğiz. Kurcalaya kurcalaya hepsini öğreneceğim arkadaşlar. Neyse, bunu da şöyle koyalım. Kesemiz de burada. Kadifeden kesemiz. Onu şöyle kutunun içine bırakayım. Başka ne kaldı? Dur bakayım. Evet, en büyüğü sona mı kalmış? Abo. Evet. En sonunda kutumuz geldi. X S yirmi Black Noir diyor. Evet, siyah bir body aldım. Fiyat neymiş? Evet, şimdi buna kaç para vermişiz? Buna ne yazmış Fujifilm? Abi buna otuz beş bin yüz altmış altı lira yazmış. Yorumlarda yazın. üç beş yıl sonra seyrederseniz gelecekteki fiyatlarla şimdiki fiyatları karşılaştırın bakalım ne oldu. Dur, bunu açmadan önce poşette evet Fujifilm çantamızı kaldıralım. S D'nin kutusu burada. Ortalığı dağıttık.
Ha, o bak bunda pil çıktı. Hangisinde? Neyse, bir şeyin pili. Ha, bunun, bunun pili mi? Velhasıl bir şeyin saat pili çıktı. Hangisinin de? Şunun galiba. Ha evet. Bak bunu unuttuk ya. Bunun içinde pil varmış. Buradan açıyoruz. Abi ne yapacaksın? Dur bakalım ne çıkacak içinden. Korkuyorum da lan, sanki çıt deyince kırılacak gibi ha. Dur abi. Şunu bir açabilirsem. Evet, şöyle yapacağız. Bak yorumlarda amca çok uğraşma kırılır falan diye yazanlara, bazıları öyle yorumlarda yazıyor bana da. Amca kadar başınıza taş düşsün. Açılmadım ya, açamadım ha. Ha, buraya bas, bunu da aç. Öyle mi? Evet, bunu sonra bakacağım. Açamadım. Şu biraz çetrefilli. Evet, bunu böyle koyalım. Kamerayı açmadan önce bunlar için, hepsi için bir tane de çanta seçtim. Yalnız bu çantayı alırken çok istedim ya, şu MacBook'u da koyacak şekilde bir şey. O zaman da çok büyüyor. Ben de istemiyorum. MacBook kalsın. Buradan arada kopya çekiyorum, bakacağım. Bir de bu çanta. Bu çantaya kaç para demiş? Ha, indirim varmış. Ha, bez çanta. Çanta kırk dört. Ha, yok pardon. Bu siyah çanta. Vay, şu çanta kırk dört lira arkadaş. Şu bez çanta indirimli ama bunun parasını almamış. Evet, şu çanta kırk dört liraymış. Fujifilm'in taşıma çantası. Ben de bu çanta lan dedim, bu kırk dört değildir ya. Çanta abi üç bin üç yüz otuz üç. Kutumuz bu. Evet, dediğim gibi otuz beş bin yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş. O çok önemli. Abi kutuyu açtık. Kutumuz güzel. Abi bir sürü kitap var gene ya. Of, bu kitaplar. Ya yapmayın böyle ya. Bunları nasıl kimse okumuyor diye tahmin ediyorum. Artık hepsi YouTube'da var. Bunları koymayın abi ya. Yazık, kağıt israfı ya. Bir dünya ağaç gidiyor. Showroom'umuza bekleriz yazmış. Neyse. Fujifilm kamera. Evet. Bu neymiş? Garanti. iki artı bir garanti belgemiz de burada. Bunu hiç kaşelemedik ama faturası var diye tahmin ediyorum. Yamuk yapmazlar. Evet, uygulama için bu barkodları taratacağız. Şurada bir şey, şurada bir kağıt var. Evet, bir sürü bir şey. Bir şey lazım olsa buna sor. Evet, birinci kutuyu açtık. Kapağı açtık. Evet, kameramızın bir kapağı daha var. Sıkıldınız mı? Bilmiyorum ama açıyorum. Pırt. Neyse. Ben çok gıcık oluyordum böyle. Açıyorum, açıyorum. Şey gibi Survivor'da vardı ya. Az sonra reklamlardan sonra derken evet, kameramız geldi. Evet, güzel. Küçük bir şey. Kompakt. Her şey var. Bir sürü şey yapacağız. Hangisini? Evet. Şu daha pahalı, buna takayım. <laughs> Evet. Kameramızı şöyle koyalım. Başı gözü sağken. Abi iyi para verdim bunlara ya. Az sonra söyleyeceğim. Az sonra. <laughs> Şey gibi oldu. <laughs> Az sonra Survivor'da ve kazanan. <laughs> Evet. Güzel oldu abi ya. Görüntüsü güzel. Lensimiz burada. Şimdi bunu böyle bırakayım.
Şunları alayım. Başka bir şey var mı? Oo, burada bir şey daha çıktı. Boş bir karton. Evet. Bunun içinde ne varmış abi? Başka burada yok. Abi bunda da şarj cihazları var diye tahmin ediyorum. Evet. Bir sürü bir şeyler çıktı abi. Amcalar hepsini koymuş Japon abiler. Evet, şarj kabloları. Amerika'dan vize alırsak neyse artık o konulara girmeyelim. Evet. Başka ülkelere gidersek bu Türkiye için falan pişman. Memlekette vize için maalesef. Heh, pilimiz burada. Ben de seni arıyordum. Evet, dombili bir pil. Bayağı güzel diyorlar. Pilini şuraya takacağız. Evet. Şu bunda var mı şey? Yok. Ha, şöyle geliyor. Evet, yazısı böyle geliyor. Şu şekilde görebiliyor musunuz? Evet. Pili oturttuk. S D kartımızı da takalım. Evet. Evet, hepsi ilk defa sizin gözünüzün önünde yapıyorum. Bakalım ne olacak. Patlamaz inşallah. Neyse. Uf. Evet. Bir kere de oturdu. Kapağını kapattık. Şurada bir klipsi var. Bunu da böyle yaptık mı kilitledi. Lensini daha takmadım. Dursun. Başka neler vardı? O askısı güzel. Oo evet. Askısı deriymiş. Aa, evet, askı hoşuma gitti abi. Askısı güzel. Askı önemli. Hem havalı. Bu gerçek deri değil ama evet, güzel. Böyle bir askımız var. Burada ne var? Oh dedim, bir tane de yedek pil mi çıktı? <laughs> Evet, şarj aletimiz. Nerede yedek pil? <laughs> Çok para lazım Fuji'ye. Yedek pil koysana abi. Neyse. Ücretsiz bir yıl garanti bizden size hediye. Evet, bir yılda garanti hediyemiz varmış. Hiç yalnız mağazadaki arkadaşlar bu konularda pek bilgi vermedi. Girip alıp çıkmam yaklaşık on beş dakikaya sürdü ya sürmedi.
Hazırdım zaten. Ortalık dağıldı. Bakalım hepsine ne kadar fiyat vermişim toplamda. Görmüş olduğunuz bütün bu oyuncakların hepsine toplam olarak altmış dokuz bin altı yüz altmış lira para verdim. Kredi kartına taksit yaptılar. İşte dörde böldüler. Başka da yok. Yapabilecekleri en güzel indirimi yaptık diye söyledi. Hayırlı uğurlu olsun. Ne yapıyoruz? Ortalığı dağıttık. Bunları toplayacağım. Dediğim gibi yeni kameramla, yeni videolarda en kaliteli içeriklerle sizlere yepyeni içerikler sunacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim şimdiden. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda eksik gedik ne varsa bana söyleyin ne olur. Bakalım elimden geldiğince yapalım. Haydi yeni videolara başlıyoruz.